Bugün sizlere multiple skleroz hastalığı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Multiple skleroz merkezi sinir sisteminin bir hastalığıdır. Merkezi sinir sistemi dediğimiz beyin, omurilik soğanı ve medulla spinalisi kapsayan bir sistemdir. Burada herhangi bir yerinde plak oluşumuyla giden bir hastalıktır. Otoimmün dediğimiz vücudun kendisine karşı antikor oluşturmasıyla oluşan bir tablodur. Nedenleri arasında en önemli genetik ve çevresel faktörleri sayabiliriz. Çevresel faktörlerde güneş ışığına maruziyetin az olması yahut da çok aşırı güneş ışığına maruz kalma, D vitamini yetersizliklerini sayabiliriz. Bununla beraber aşırı tuz tüketimi multiple sklerozun oluşumunda neden olmakta. Çeşitli viral hastalıklar multiple skleroz oluşumunda neden olabilmektedir. Bununla beraber hastalık 20-40 yaş arasında kadınlarda daha sık görülmekte. Hastalığın tanısını koyarken klinik bulgularla beraber merkezi sinir sisteminin hastalığı olduğu için bizlere manyetik rezonans görüntüleme yardımcı olmakta. Manyetik rezonans görüntüleme birçok hastalıkta benzer görüntüler elde edilebildiğinden aterosklerotik lezyonlar, vaskülitler de bu hastalıkla sık karıştığından ayırıcı tanısında laboratuvar yöntemlerinden beyin omurilik sıvısının alınmasıyla tanıya yardımcı olunmakta. Hastalığın kliniği az önce söylemiş olduğum plakların nerede tutulduğuna bağlı olaraktan klinik o bölgelerde daha sık lezyon oluşturmakta. Klinikte en sık karşımıza çıkanlar motor bulgularla beraber optik nörit dediğimiz göz tutulumuna bağlı olaraktan optik sinirin etkilenmesinden dolayı görme bozuklukları, geri dönüşümlü bir tablo oluşmakta optik nörit tablosu. Genellikle tek, bazen iki taraflı da olabilmekte. Bununla beraber kol ve bacakta güçsüzlük, aynı tarafta olan bu güçsüzlüğe duyu bozuklukları eşlik edebilmekte. İdrar kaçırma, cinsel fonksiyon bozuklukları da oluşabilmekte. Hastalığın tedavisinde atak dediğimiz tablonun düzeltilmesiyle beraber atakların gelmesini önlemeye yönelik tedaviler ön planda uygulanmakta. Atak durumlarında belli tablonun gerilemesi süresine kadar bir hafta 10 gün süreye kadar uzayabilen kortizon tedavisi, İVİG, bazen plazmaferez uygulanabilmekte. Atak tedavisinden sonra hastalığın tanısı konulduğunda atakların gelmesini önlemek amacıyla çeşitli tedaviler verilmekte. Bunlar enjeksiyon şeklinde günlük, gün aşırı, haftanın 3 günü ya da haftalık iğneler olabildiği gibi Ağızdan alınan preparatlar da kullanılmakta. Bununla beraber hastalığın kişide bırakmış olduğu bazı semptomları önleyici semptomatik tedaviler de kullanılmakta. Bunlarda sertlikler oluştuğu zaman kaslardaki bu sertliği engellemek için tedaviler, işeme fonksiyonuna yardımcı olacak tedaviler, uyku bozuklukları, cinsel fonksiyon bozukluklarını önlemeye yönelik tedaviler de yardımcı destek tedavileri olmakta. Kişilerin bu hastalığa yakalanmaması adına genetik önemli olduğu gibi tuz tüketiminin fazla olmaması, D vitamininin kullanımının artması yapabileceğimiz önlemlerdendir. Teşekkür ederim.